Ahşap ve taş konseptini bir arada barındıran Amorium Otel, Kastamonu'da hizmet veriyor. Spa, Türk hamamı, Fin saunası, restoran ve lüks odaları ile siz değerli ziyaretçilerimize hizmet vermekte. Uyandığınızda sizleri kuş sesleri ve muhteşem bir doğanın selamlamasına ne dersiniz? Amorium Otel Kastamonu. Konforunuz bizim için değerli.
Divan için teklif edilen, divan başkanlığı için teklif edilen kişi Adem Keloğlu. Adem Keloğlu'nun divan başkanlığını kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Erdican Özdemir ve Arda Günaydın divan katipliği için teklif edilen arkadaşlarımız. Kabul edenler, Kabul etmeyenler teşekkür ederiz. Şimdi kıymetli divan başkanımızı ve katibimizi alkışlarınızla buraya alarak kongremizi gerçekleştirelim.
Öncelikle divana layık gördüğünüz için teşekkür ederim. Yeni genel kurulumuzun Kastamonuspor'da hayırlı olması diliyorum. Bu dileklerimle genel kurulumuzun gündem maddelerini takip etmeye devam edeceğiz. Raporların okunması.
Sayın e, arkadaşlar hoş geldiniz. E, denetim raporunu okuyorum. Sayın Divan, G M G Kastamonuspor Kulübü'nün değerli üyeleri, sayın misafirler ve değerli basın mensupları. G M G Kastamonuspor Kulübü Derneği Denetim Kurulu tarafından hazırlanan iç denetim raporunu arz ediyorum. G M G Kastamonuspor Kulübü'nün başkanlığının yasal defter ve belgeler üzerinde otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde yapılan denetimler neticesinde aşağıdaki hususlar tespit edilmiştir. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Kulübün mali bilançosu üzerinde yapılan denetimde kasa hesabının beş milyon dokuz yüz otuz dokuz bin altmış dört T L olduğu, bankalarda ise toplam yirmi milyon altı yüz elli dört lira doksan iki T L vadesiz mevduat hesabı olduğu, kulübün alıcılar hesabında yedi yüz elli sekiz sekiz yüz sekiz yirmi beş T L alacağı olduğu, diğer denetim diğer dönem varlıkları kalemlerinde seksen bir yüz otuz dokuz yetmiş dört T L devreden K D V tutarı bulunduğu, kulübün bir milyon beş yüz T L tesisi, makine ve cihazlar altmış bir beş yüz on üç yetmiş beş T L ve denetim T L T demirbaşlar olmak üzere toplam altmış üç milyon altmış üç bin sıfır on üç lira yetmiş beş T L maddi duran varlığı olduğu, bu kalemlerde karşılık olarak pasif hesaplarda ticari borç kalemleri içerisinde satıcılara iki yüz yetmiş altı bin dört yüz elli üç lira yetmiş beş T L borç bulundu. Diğer borçlar kısmında personele borçlarının yüz bin yüz doksan sekiz on üç T L olduğu, diğer çeşitli borçların ise futbolcu borçlarının dört milyon üç yüz yetmiş bin yüz doksan iki lira sıfır üç T L, yönetici borçlarının ise sekiz milyon altı yüz seksen yedi dokuz yüz seksen sekiz sıfır bir T L olmak üzere toplam on üç milyon sıfır elli sekiz yüz seksen sıfır dört T L olduğu, vergi dairesine yüz seksen altı bin üç yüz yirmi dört lira elli T L borç olduğu, Sosyal Güvenlik Kurumu'na da altmış yedi bin beş yüz kırk sekiz T L vadesi geçmiş ve taksitlendirilmiş sigorta primi olarak olmak üzere toplam dört yüz altmış bin dokuz yüz otuz üç lira yetmiş T L borç olduğu tespit edilmiştir. Kulübün otuz bir on iki iki bin yirmi tarihinde gelir tablosunda yapılan incelemeler neticesinde T F F isim hakkı geliri olarak sekiz yüz otuz bir bin dokuz yüz seksen bir lira on üç T L, bağış geliri olarak da yirmi bin yüz elli T L olmak üzere toplam sekiz yüz elli iki bin yüz otuz bir lira on üç T L yurt içi satış hesabından geliri bulunduğu, sekiz bin yedi yüz on lira S G K prim destek gelirlerinin bulunduğu tespit edilmiştir. Buna karşılık personel ve sportif faaliyetler için yapılan ödemeler ve genel yönetim gideri olmak üzere toplam bir milyon sıfır altmış dokuz dokuz yüz yirmi üç doksan sekiz T L gideri olduğu, ödemeler ve genel yönetim giderleri olmak üzere toplam bir milyon sıfır altmış dokuz dokuz yüz yirmi üç doksan sekiz T L gideri olduğu on olduğu on yedi kırk dört T L kısa vadeli borçlanma gideri bulunduğu, diğer olağan dışı gider ve zararların ise o yüz on bir lira yirmi iki kuruş T L olduğu tespit edilmiştir.
Efendim? Ama bu yönetim faaliyet raporu okunması lazım. Bir şeyler söylenmesi lazım.
Bunun neticesinde gelir tablosunda otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle iki yüz dokuz iki yüz on bir elli bir T L dönem net zararı oluştuğu tarafımızca tespit edilmiştir. Kısa vadeli yabancı kaynaklar baz alındığında kulübün otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle reel borcu on dört milyon sıfır seksen iki bin sıfır doksan lira on yedi T L, alacağı da yedi yüz elli sekiz bin sekiz yüz sekiz lira yirmi beş T L olduğu tespit edilmiştir. Kulüp yönetim kurulu ve çalışanların derneğin tüzük ve mevzuat gereği çalışmalarında kulübü maddi bir zarara uğratacak veya suistimal yaratacak herhangi bir eğilim olmadığı anlaşılmıştır. Yönetim kurulumuz ibra edilip edilmemesindeki takdir G M G Kastamonuspor Kulübü'nün nihai karar organı genel kuruluna, yani sizlere aittir. Saygıyla arz ederim.
Evet, teşekkür ederim ee, Sayın Denetim Kurulu üyemize, Turan Bey'e. Şimdi konuyla ilgili konuşma yapmak isteyen var mı? Evet, yok. Şimdi oylarınıza sunuyorum. Yönetim ve Denetim Kurulu raporunu onaylıyor musunuz? Evet. Yönetim ve Denetim Kurulu'nu onaylıyor musunuz? Raporunu. Onaylanmıştır. Teşekkür ederim. Gündemin altıncı, yedinci maddesi yönetim ve grubu, yönetim ve denetim kurulunun seçimi. Şimdi bununla ilgili e, açık oy açık oyla yapacağız. Bunun için e, tekrar bir önerge verilmesi lazım. Açık oyla yapılması, tek aday olması vesilesiyle açık oyla yapılması, iki satır dilekçe yazarsanız divan olarak biz bunu oy birliği oya sunacağız. Oylandıktan sonra da oylamaya devam ettireceğiz. Listesini rica edeyim. Okuyacağım. Kabul edip etmeyenlerle ilgili oy birliğiyle veya oy çokluğuyla görüş alınacak. Bunu sizlere iletmek istiyorum. Evet, Yönetim Kurulu Asil, Enis Aygün, Başkan, Burak Uzbeli, As Başkan, Adem Bodur, Ali Kınay, Arda Acar, Cahit Kanbaroğlu, Mücahit Tutlu, Or Orta Acar, Hazar, Serkan Kahraman, Tolga Özcan, İsmail Odacı, Kadir Ay, Mustafa Özsoy, Mustafa Mert Yılmaz, Erkan Yılmaz. Yedekler Uğur Baltacı, Barış Kılıçkıran, Adnan Kılıçkıran, Raşit Ayan, Bülent Bıyıklı. Denetim Kurulu, Avni Burhan Demirci, Avni Burhan Demirci, Turhan Demirci, İsmail İzmitlioğlu. Yedek, yedekler Yücel Bilek, Mehmet Karar, Salahattin Düz. Evet, Yönetim ve Denetim Kurulumuzun asil ve yedek üyelerini okuduk. Tek aday olması vesilesiyle yönetim kurulunu onaylıyor muyuz? Evet, oy birliğiyle yönetim kurulumuz onaylanmıştır. Teşekkür ederim. Evet, şimdi e, yönetim ve yeni seçilen yönetim kurulu başkanımızın herhalde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul edilen yirmi altıncısında yer alan iki bin yirmi iki tarihli üç bin sekiz yüz yirmi bir sayılı Spor Kulüpleri Kanunu için yeni yönetim yetki verilmesiyle ilgili oylamayı yapacak mıyız? Daha sonra mı konuşursunuz başkanım, şimdi mi konuşuyorsunuz? Tamam. Evet, Sayın Başkanımızı ben e, seçilen yönetim kurulu başkanımızı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sen oylamayı yapsaydın ya şey, e, T B M şeyin, onun oylamasını, yetki verilmesini oylamasını.
Değil mi? Sen bunu yapacağım mı? Sen konuşmadan sonra yapacağım değil mi? Sen konuşayım dedim.
Ben bir şey konuşmuyorum. Ee, öncelikle herkese hoş geldin. Ee, biliyorsunuz ki e, ilk yeterli kalabalığın bulunmamasından dolayı ilk şeyimizi iptal etmiştik. İkincisine e, yeterli kalabalık bulunmaması nezdinde yap, yapacaktık zaten. E, dün de bir açıklama yaptık bütün kamuoyuyla, e, resmi sayfalarımızdan da. E, kulübümüzün önünü açmak için bir on beş gün e, bir süreç istediler bizden. Biz de bunu e, saygıyla karşıladık ve o yüzden e, bugün yönetim olarak tekrardan yönetimi geri aldık. E, ilerleyen günlerde yine e, gerekli açıklamaları zaten yapacağız. E, onun için de herkese teşekkür ediyorum. Mersi, sağ olun.
Evet, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi o sekizinci madde ile ilgili ben yönetim kuruluna yetki verilmesi hususunda oylamayı sunacağım. Tekrar okuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen ve iki ve iki yirmi altı Nisan iki bin yirmi tarihli üç bin sekiz yüz yirmi bir sayılı Spor Kulüpleri Kanunu için yönetime yetki verilmesi hususunda sizlere oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler? Evet, yeni yönetim kurulumuza bu yasa ile ilgili, çıkan yasa, yeni yasa ile ilgili yetki verilmiştir. Evet, gündemimizin dokuzuncu maddesi dilek ve temenniler. Dilek ve temennilerde konuşmak isteyen var mı? O zaman ben e, H S K başkanı olarak kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Müsaade ederseniz.
Yönetim adına Orhan Hocam bir konuşma yapacak.
Tamam, ben konuşmamı yapayım ondan sonra hocam. Orhan hocam. Evet, öncelikli olarak Kastamonu'nun lokomotifi olan Kastamonuspor'umuzun genel kurulunun tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yapılan tüm faaliyetlerde, özellikle futbol faaliyetlerimizde sporcularımızın önünde en, en birinci hedef Kastamonuspor'da oynamaktır. Bununla beraber Kastamonuspor'umuzun oluşturmuş olduğu altyapının iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda ne kadar işe, işe yaradığını hep beraber gördük. Biz diyoruz ki amatör kulüplere destek verilmesi, altyapıların oluşturulması sporun geleceği ve devamlı konusunda esastır. Bununla ilgili yapılan her çalışmanın mutlaka ve mutlaka spora ve sporculara veya ilimize büyük katkıları olacağı Bunun için yapılan çalışmalarda ben öncelikli olarak işte bir sezon ligde kalmamızı sağlayan o altyapının oluşması için o altyapının oluşumunda emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Bundan sonra yapılması gerekenler neler? Biliyorsunuz bizde dernekler var, bizde odalar var. Bizde normal olarak Kastamonu içinde para kazanan, Kastamonu içinde işlerini yürüten, faaliyetlerde bulunan fabrikalarımız var, iş alanlarımız var. Ama maalesef Kastamonuspor'u biz bir yere emanet ediyoruz. Ondan sonra herkes bir kenara çekiliyor, seyrediyoruz. Kastamonu sevdalıları dışında, şurada olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, taraftarlarımız dışında bu işe ilgi duymayan maalesef derneklerimiz var. En önemlisi ben bundan sonra Kastel dahil bütün odalarımızın, sanayi odası, esnaf odası, şoförler odası ve odalarımızın, yani S T K'ların, sivil toplum kuruluşlarının Kastamonuspor'a ve Kastamonuspor'a destek olmak zorunluluğu olduğu bilincinde olmasını istiyorum. Şimdi yapılan bütün çalışmalarda biz diyoruz ki verdik yönetimi, GÜN Medya Grup aldı. Tamam ya, o götürüyor zaten. Sadece fedakar taraftarlarımızın desteğinin dışında başka hiçbir destek görmüyoruz. Bu aynı şey amatör sporlar için de geçerli. Amatör sporlarda da ne yapıyoruz? İşte belirli çabalar içerisinde yine aynı noktalara giderek bunlardan destek almaya çalışıyoruz. üç bin lira, beş bin lira, on bin lira oradan buradan bularak takımlarımızın alt kümelerde çocuklarımızın spor yaptırması için gerekli desteği sağlamaya çalışıyoruz. Sonuç olarak bulunduğu bünyede, veya bulunduğu ilçede, bulunduğu ilde destek alan amatör kulüpler bazı sıkıntıları yaşıyorlar. Bu sıkıntıları gidermek için de müracaat edecekleri yerler belli. Ya ben gidemiyorum, çekiliyorum diyor, ya da işte belirli kurumlardan veya belirli kuruluşlardan destek alarak liglerinin katılmış olduğu liglerin sonuçlamasını sağlıyorlar. Bu böyle olmamalı, olmaması için de herkesin taşın altına elini koyması gerektiği inancındayım. Bununla ilgili konuşma yapayım dedim. Yani Kastamonuspor'un bundan sonra oluşacak olan yönetim kurulumuzun, oluşmuş olan yönetim kurulumuzun veya bundan sonra oluşacak olan yönetim kurulumuzun mutlaka ve mutlaka altyapı konusunda destek olunması gerektiği inancıyla ben hepinize yeni genel kurulumuzun hayırlı olması temennisiyle saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi tekrar inşallah Kastamonuspor'umuzu çıktığı bir noktadan, üç yılda çıktığı noktadan, üç yılda playa doğru noktaya gelmesi temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, yönetim kurulunun adına konuşma yapacak Orhan Hocamızı ben mikrofona davet ediyorum.
Biz şöyle gelelim, biz arkadaşlarımız da gelsin. Biz kongremizi yaptık. Eski yönetim kurulu üyelerimizle, çok kıymetli başkanımızla beraber e, tekrardan yönetime geldik. Sayın Onursal Başkanımızın da e, yaptığı açıklamalar ışığında, Sayın Başkanımızın ve yönetim kurulu üyelerimizin nezaretinde e, yapılan açıklamayı, Onursal Başkanımızın yaptığı açıklamayı şöyle burada bir kez daha canlı canlı e, dillendirmek, sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biz bugün Kastamonuspor'un önünü açabilmek adına, Kastamonuspor'un çok daha geniş kapsamlı, geniş katılımlı bir yönetime ulaşabilmesi adına, herkesin çok daha kolay elini taşın altına sokabilmesi noktasında üzerimize düşen vazifemizi yaptık. Yönetimimizi tekrardan devraldık. Biliyorsunuz spor kulüpleri çok cazip e, faaliyet alanları. Hem şehirlerin hem halkın bütünleşmesi, ismini duyurması noktasında, tanıtım faaliyetleri noktasında çok kıymetli bir şey. Bizler birkaç yıldır gerek Onursal Başkanımız olsun, Sayın Kulüp Başkanımız olsun ve yönetici arkadaşlarımızla gerçekten elimizden gelen gayreti maddi ve manevi anlamda sonuna kadar kullandık, kullanmaya gayret ettik. Tecrübesi olan büyüklerimizden, bu takıma gönül vermiş kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan, şehrimizin siyasilerinden, iş adamlarından elbette ki büyük destekler aldık ve takımı bugünlere getirdik. Şimdi bizden daha iyi yapacağına inandığımız, bu takıma gönül vermiş, Takımı daha ileriye götürecek yönetim adayları var. Bu takımı biz daha iyi yaparız, daha da başarıya ulaştırırız diyen kişiler var. Basında da, çevrenizde de bunları görüyorsunuzdur, duyuyorsunuzdur. Ancak biz bugün mevzuat gereği kongremizi yapıp yeniden yönetimi almamız gerekiyordu ve aldık. Bu bir bayrak yarışı. Biz bu yarışı bugün her ne kadar tekrardan sürdürüyor gibi görünsek de bizden daha iyi yapacağına inandığımız kişilere devretmek üzere aldık. Görüşmeler, paylaşımlar, anlatımlar elbette ki yapılıyor. Bununla ilgili bizlerden belirli bir süre istediler ve biz de buna binaen mevzuat gereği kongremizi yeniden yapıp yönetimi almadan bu süreyi maalesef ki e, kişilere ya da kurumlara veremiyorduk. Onun için kongremizi bugün yaptık ve yeterli süreyi e, takımımızı başarıya ulaştırabilme noktasında talep edenlere vermek üzere kongremizi yaptık ve yönetimimizi aldık. İnşallah onlar çalışmalarını en güzel şekilde yapacaklar ve bizler on beş yirmi gün içerisinde bayrağı yeni başkanımıza, yeni yönetim kurulumuza devredeceğiz. Biz bunu sizlerle bugün paylaşmak istedik. Burada paylaşmak istedik. Aslında konuştuklarımız içerisinde Sayın Onursal Başkanımızın e, yaptığı paylaşımdan, açıklamadan farklı hiçbir şey yok. Bunu da burada tekrardan dile getirmek, sesli bir şekilde paylaşmak istedik. Var mı Sayın Başkanım? Evet, hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kastamonu için, Kastamonuspor için, şehrimiz için, ülkemiz için emek veren, gayret eden her kim olursa olsun başımızın tacıdır, gönlümüzün en güzel noktasındadır, kalbimizin içindedir diyorum ve konuşmamızı sonlandırıyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet, şimdi dilek ve temenniler konusunda başka konuşacak arkadaşımız var mı? Yok. Ben e, genel kurulumuzun hayırları vesile olmasını diliyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kastamonuspor için her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Sevgiler, saygılar.
Ahşap ve taş konseptini bir arada barındıran Amorium Otel, Kastamonu'da hizmet veriyor. Spa, Türk hamamı, Fin saunası, restoran ve lüks odaları ile siz değerli ziyaretçilerimize hizmet vermekte. Uyandığınızda sizleri kuş sesleri ve muhteşem bir doğanın selamlamasına ne dersiniz? Amorium Otel Kastamonu. Konforunuz bizim için değerli.